Olası büyük depremlere karşı uygun bina yaşı kaç olmalıdır? Proje şartlarına uygun ve sağlam yapılmış yapılarda depreme dayanıklı bina yaşı 20 yılını aşmamış binalar sağlam ve güvenilirdir. Kentsel dönüşüme girmesi gereken bina yaşı 60 ve üstü binalardır. Daha önceden ister sağlam yapılmış bir bina olsun veya olmasın, bina yaşı 60 yılını tamamlamış ise bina kentsel dönüşüme girmesi gereken yaş grubundadır. Bina yaşı 60 yaş ve üstü olan iller sıralamasında İstanbul ilk sıradadır.